Burun bandı nasıl takılır? Burun bandı takmak için şu adımlar izlenmelidir. bir. Cildi temizleyin ve kurulayın. Burun bölgesindeki cilt temiz ve kuru olmalıdır. iki. Bandı ambalajından çıkarın. Yapışkan yüzeye dokunmaktan kaçının. üç. Bandı doğru konumlandırın. Bandı burun kemiğinin hemen üzerine burun deliklerinin üst kısmına yerleştirin. dört. Bandı yerleştirin ve sabitleyin. Bandın her iki ucunu cilde yapıştırın ve parmaklarınızla hafifçe bastırarak sabitleyin. beş. Kullanım süresi. Bandı genellikle sekiz on saatten fazla kullanmamalısınız. altı. Bandı çıkarma. Bir ucundan nazikçe kaldırarak ve cildinizden yavaşça çekerek çıkarın. Dikkat edilmesi gerekenler. Cilt tahrişi veya alerjik reaksiyon durumunda kullanımı bırakın ve bir dermatoloğa danışın. Açık yara veya cilt enfeksiyonu üzerine uygulamayın. Burun eğriliği gibi anatomik problemleri olanlar için uygun olmayabilir. Burun bandı kullanımı hakkında en doğru bilgiyi almak için bir uzmana danışılması önerilir.